Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size tanıtmak istediğim drone'um benim minik cep Herkülü dediğim motordan motora çapraz 60 santim, yanal 40 santimlik küçük bir drone. Kollar katlanabilir, oktokopter. Kendi ağırlığı, kutusu, 3 aksis cimbalı, batarya hariç ağırlığı, pervaneleri falan hepsi dahil toplam 3 kilo 950 gram, yani 4 kilo. 2 kilo 16 binlik 6'ya statü batarya taşıyor. Yani kendi uçuş ağırlığı 6 kilogram. Toplam kapasitesi bu drone'un 12 kilogram. Yani 6 kilo daha faydalı yük taşıyabiliriz gibi düşünülebilir ama biz bunu testlerde de gördük. Çünkü gövde yapısı itibariyle ince kollar falan olduğu için karbonlarımız çok kaliteli. Birinci kalite karbon. 12 kilo ile uçabilirler ama daha güvenli hale getirebilmek için ve uçuş süresini uzatmak için ben yük kapasitesini 3 kilo ile sınırlandırdım. Bu demek oluyor ki 3 kilo faydalı yük taşıyabiliyoruz. Ben bu drone'u niçin geliştirdim? Acil durumlarda işte bir köy, kar yağdı, bir köyde hasta var, acil bir durum var. İlaç bırakmanız lazım ama araçla gidemiyorsunuz. Yaklaşabildiğiniz yere kadar yaklaşıp oradan sonra oraya ilaçları bununla gönderip istediğiniz noktaya bırakabilirsiniz. Yine bunu aynı ilaç değil de mektup, posta veya acil evrak konusunda da kullanabilirsiniz. Farklı farklı faydalı farklı şeylerde de kullanabilirsiniz. Çift GPS'li yaptım bu cihazı. Çift GPS yapmamın nedenlerinden birisi, bir GPS'imiz RTK GPS, diğer GPS'imiz normal GPS. Konumun doğruluğu, alçak uçuşlar yapacağı için ineceğiniz yerler farklı olabilir. Hatta şu kamerayı ben yine şöyle alayım. Farklı noktalara inebilirsiniz. Ağaçların arasına veya binaların arasına iniş yapmak zorunda olabilirsiniz. Burada konum doğruluğu çok önemli. GPS konum doğruluğu. 120 metrelik burada arazi lidarımız var. Şurada. Bu da 120 metreye kadar yükseklikte 1,5 santimetre hassasiyetle yüksekliğinizin size doğru olarak söylüyor. Bu da görmeden, bilmeden uzak bir noktaya iniş yapmak için çok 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 önemli olan bir şey. Çift motorlu, yani her bir kolda çift motoru var. Octo X gövde olduğu için şu şekilde pervaneleri ben takayım, görün.
Bu da ne sağlıyor bize demiştik. Küçük bir cihaz, altında da yük olduğu için aslında Pixhawk algoritması ve benim geliştirdiğim yazılımdaki parametreler sayesinde 3 motora kadar kayıpta uçabiliyoruz. Yani her bir kolda 3 motor. Ama bu cihaz küçük ve yük olduğu için altında bunda 2 motor maksimum diyoruz. 2 motor maksimum kayıpta dahi uçabiliyor. Her bir kolda çift karbon pervanemiz var, 15 inç. Pervanelerimizi sökelim. 5 kilometreye kadar, 3,5 kilometre güvenli. Hemen hemen her bölgede, şehir işleri dahil. Tabi bu değişebiliyor. Yani kablosuz veri aktarmada ama denenmiş Insight HD sistemimiz var. 5 kilometreye kadar da maksimum HD görüntü akışı sağlayabiliriz. Artı telemetri verilerini alabiliriz. Tamamen kumandasız bilgisayar üzerinden veya iPhone veya Android tablet veya telefon üzerinden kullanabiliriz. Yazılımındaki QGround Control'ün yazılımındaki joystick sistemiyle de manuel kumandayla, yani manuel kumanda derken tablet veya siz söyleyin telefon üzerinden manuel bir kumandayla kullanıyormuş gibi de kullanabiliriz. Full otonom olarak da kullanabiliriz. Bu tür cihazların ben full otonom olarak kullanılmasını daha çok zaten tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar otonom olarak kullanıldığı zaman, ben yerime geçeyim, çok daha güvenli bir şekilde uçuşu sağlayabilirler. Çok daha güvenli bir şekilde uçabilirler. Çok daha stabil bir şekilde uçabilirler. Altında yine kendi geliştirdiğim faydalı yük taşıma sistemi var. Bunu sizlere tanıtmıştım. Bunu bütün dronlarımda kullanabiliyorum. Yani şu yuvaya sahip olduğum için içindeki geliştirdiğimiz kontrolcü kartla, tabii sadece bu yuvanın olması yeterli değil. <clears throat> Çok faydalı, çok güzel bir drone bu. Bu drone'da kullandığımız otopilot sistemi Pixhawk Cube Black kullanıyorum. Anakartımız şu. Bu Kore Kariyer Board diye geçer. Bunlardan çok fazla kullandık. Elimde de çok fazla mevcut. Çok güzel bir sistemdir. Tüm her şey kendi işte ESC'leri falan lehimleyebileceğiniz pedleri falan 8 motora kadar destekleyen bir kart. Oktokoptere kadar. 140 amper 12S lipoya kadar bataryayı ölçebileceğiniz, taşıyabileceği, yük taşıyabileceği sisteme sahip. Bütün küp serisi otopilotları takabilirsiniz bu yuvaya. Şu şekilde. Farklı küpleri takabilirsiniz. Yani küp oranj, işte küp mor küp var, yeşil var, sarı var. Ondan sonra hepsini takabilirsiniz. Çok güzel bir kariyer board var içinde. Bu cihazımızda 40 amper ESC var. 8 adet.
Dediğim gibi çok amaçlı. Üzerindeki 3 aksis cimbalı farklı kameralar taşıyabilirsiniz. Farklı gerekse, yani istenirse zoom kamera da takabiliriz. Mesela nerede? Şurada var. Bu şekilde 10x gece görüşlü zoom kameralarımız da var. Optik zoom. Bunların cimbalları falan da mevcut bende. HD çıkışı da var. Analog çıkışı da var. Bu tarz kameralar taşıyabilir. Veya farklı kameralar taşıyabilir. Ama ben bunu tasarlarken elimdeki Tarot'un 3 aksis GoPro'lar için olan cimbalı vardı. Ondan taktım üzerine. Çünkü böyle bir cihazda zoom'la falan çok fazla işiniz yok aslında. Herhangi güzel bir GoPro kamera taktığınız zaman fazlasıyla size yetecektir. İnişte, kalkışta, gidişte önünüzü görmek için, gittiğiniz yeri, yükü bıraktığınız yeri görmek için faydalı bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Yani bu cihazı seviyorum. Sessiz, küçük, kollar çok güzel şu şekilde yanal olarak katlanır. Kollar katlandığı zaman zaten tamamen küçücük bir cihaz oluyor. Bu arka kollarda bu şekilde L şeklinde, yani sürekli sağa doğru dönerek katlanıyorlar. Faydalı, güçlü, birçok alanda kullanılabilir. Yani dediğim gibi tüm cihazların hepsi birbirinin yaptığı şeyleri hemen hemen yapabilir. Tabii hani bir cihazın çok fazla şey yapması çok iyi bir şey değil. Ama o kadar tecrübeyle, o kadar çok şey yaparak cihazları üretiyorum ki. Yani ben yarın bu cihazın altına, çünkü küçük, faydalı, söküp şurada yuvamız zaten mevcut görünüyor sanırım. Geliştirdiğimiz yer. Şimdi ben bunun altına bir zoom kamera takıp gözetleme de yapabilirim. Veya oraya bir led takıp aydınlatma yapabilirim. Veya oraya bir diyafon sistemi takıp bu cihazla bir yerde işte bir herhangi bir afet durumunda herhangi bir yeri uyarmak, birilerini uyarmak veya bir yerden kaçırmak istiyorsam kullanabilirim. En basiti yani bir domuz sürüsü var tarlada, takarsınız diyafonu, ses yapıp kaçırırsınız. Misal yani belki biraz saçma oldu ama her şeye kullanabilirim. Yani çok güvenli uçabilen, yağmurda uçabilen, kesinlikle yani istediğiniz şiddette yağmur olabilir, hiç sıkıntı yok. Bazı arkadaşlar şunu düşünebilirler. Gerçi günümüzde artık her şey biliniyor internet sayesinde ama fırçasız motorlar, yani motorlar yağmurdan etkilenmez arkadaşlar. Yani sudan etkilenmez. Hani ya açık mı motorlar, hani etkilenir mi falan diyebilirsiniz. Hayır, etkilenmezler. Zaten çok yüksek RPM'lerde döndüğü için pervaneler motorla birlikte yani su girmiyor bile aslında. Girse de hiçbir sıkıntı olmuyor da girmez bile. Hani içine toz toprak falan kaçar mı? Hayır, o da olmaz kolay kolay. Hani bunlar geniş açıklıkları olan motorlar olduğu için içlerine toz falan kaçsa da zaten bugüne kadar hiç öyle tozdan duran motor görmedim ben yani. On binlerce saatlik uçuşların da içinde hatta.
Çünkü genelde işte haritacılıkta veya savunma sanayide araziden çok inip tozlu topraklı ortamlardan inip kalkışlar yaptığımız olduğu için çok faydalı bir cihaz, çok güzel bir cihaz. Dediğim gibi yani batarya yuvası falan kullanımı çok rahat. Bu DJI'lerin eski sistemleri var. Onların şeylerini yerleştirdim ben. Yalan olmasın S800 ya da S1000'di, öyle bir cihazları var. Onların pil yuvalarının şu sistemi buraya onları entegre ettim. Pili buraya monte edip getiriyorsunuz. Bunu buraya taktığınızdan piliniz yerleşmiş oluyor. Pil kabini dediğim yer gayet sağlıklı, gayet sağlam. Güzel, faydalı bir drone. Dediğim gibi kumanda sistemi, istediğiniz kumandayı kullanabilirsiniz. Hiç kumanda kullanmadan telemetri sistemini, Insight HD sistemi kullanabilirsiniz. Insight HD sistemi Mavlink üzerinden bu drone'u kullanabileceğiniz gibi Mavlink protokolü üzerinden şu şekilde de kullanabilme özelliğiniz var. Insight'ın üzerinde 4 adet PWM çıkışı var. Yani RC kanal çıkışları var. Yani bunlarla servoları kontrol edebilirsiniz. Drone'u kontrol edebilirsiniz. Farklı amaçlı şeyler de kullanabilirsiniz. Bu drone'u aynı anda şu kısma çizimlerini yaptım ama henüz montajını yapmadım. Tak çıkar şeklinde bir malzeme ürettim. Üreteceğim yani basacağım daha doğrusu 3D printer'da çizimleri hazır. LED sistemini, diyafon sistemini de aynı anda takabiliyoruz. Sadece hani bu yük taşıma kutusunu taşımamız, şey yapmamız, kullanmamız gerekmiyor. Bunu da şu şekilde tasarlamıştım. Buradan kutunun içine bırakıyorsunuz. Tekrardan kapatıyorsunuz. Bu kutuları bu şekilde tasarladım. Yani gittiği yere bu kutuyu tekrar almaya uğraşmayacaksınız. Zaten bu sistem kutuyla birlikte bırakılmıyor. Bu sistem drone'un üzerinde kalıyor. Bırakma aparatı. Servo açtığı an kutuyu tak diye bırakıyor aşağıya. Yani böyle böyle tanıtmaya çalışacağım dronlarımı. Daha sonra inşallah daha fazla zaman ayırıp daha düzenli bir şekilde, daha net bir ortamda beyaz bir masam var. Onu arka tarafa ayarlamayı düşünüyorum. Güzel ışıkları falan her şeyi ayarlayıp daha temiz bir şekilde tamamen teknik detaylarıyla da tanıtmak istiyorum. Şu anda kabaca sizlere bilgi vermesi açısından, merak eden arkadaşların öğrenmesi açısından neler yaptığımı, neler yapabileceğimi, yani yaptığım şeylerin faydalı olup olmadığı insanlarca malum, onlarca takdir edilmeli. Tabii benim için bunların hepsi benim çocuklarım gibi. Ben hepsini seviyorum ama gerçi yıllardır da bu sektördeyim. Şükür Allah'a birçok cihaz yaptım, sattım. Allah'a şükür sıkıntılar yaşamadık. Ha, tabii kazalar, kırımlar, hatalar olmadı mı? Mutlaka oldu. Ama %5 olduysa %95'i gayet sağlıklı bir şekilde çalıştı.
Umarım bunu da beğenirsiniz. Sizden ricam, gerçekten kanalım hiç tahmin etmediğim kadar gitgide büyümeye başladı. Abone sayımız gitgide artıyor. Mümkün olduğu kadar paylaşmanız, sevdiğiniz insanlara, tanıdığınız insanlara, bu işlerle ilgili insanlara beni tanıtmanız. Kanalımızı ne kadar büyütürsek, bakın kanalımı büyütmekteki amacım, samimi olarak söylüyorum, maddi kazanç değil. Maddi kazanç olsa zaten ben bunların hepsini dünkü videoda da söyledim ya, kendim finanse ediyorum. Yani herhangi bir yerden bir destek almıyorum. KOSGEB'ti, işte TÜBİTAK'tı, şurası burası. Malzemelerin ne kadar malum değil mi? Fiyatları da zaten hemen hemen herkes biliyor. Yani şunun üzerindeki bir tane RTK GPS 13.000 lira olmuş. Tek bir normal GPS 6.500 lira olmuş. Şurada bir lidarımız var. 13-14 bin lira olmuş. Sadece şu otopilot sistemi 30 bin lira olmuş. Yani <laughs> her şey aşırı pahalı. Ben bunların hepsini kendim finanse ediyorum. Ha, kazanıyorum da yapıyorum şükür Allah'a. Ama yani kanalımı büyütmekteki amaç, artık görüyorum Teknofest'lerde, çünkü gençlere ders verdiğim için veya oralara dediğim gibi arkadaşlara teknik destek verdiğim için okullara falan bir şeyler yapmaya çalışıyor insanlar. Her şeyi yabancıların yapabileceği, her şeyi farklı insanların yapabileceği şeylerden artık kurtulmamız lazım. Neleri yaptığımızı, neleri yaptığımızı veya yapabileceğimize inanmamız lazım. Yaptıklarımızı da artık insanlara göstermenin vakti geldi diye düşünüyorum. Ben şimdi genel savunma sanayi ve belediyeler, valilikler, yani kurumlarla çalıştığım için çok fazla dışarıya cihazlarımı tanıtmadım bugüne kadar. Onun ihtiyacını da duymadım. İnsanların açıkçası yani biraz belki bazı arkadaşlar kızarlar bilmiyorum ama kendi takipçilerimin kızmayacağını eminim çünkü onlar artık beni tanımaya başladılar diye düşünüyorum. Yani insanlar böyle hep başkalarından bir şeyler bekliyor. Yani lütfen bir şeyleri yapmaya çalışalım yani. Şuraya attığımız bir tane videonun o kadar önemi var ki yani illa bunu komple bizim üretmemiz gerekmez. Bu vidayı atabiliyorsak buraya, bu drone'da bir paye verebiliyorsak, bunda bir emeğimiz varsa bu bile bizi geliştirecektir. Ben bu yaşa geldim, yıllardır bıkmadan, usanmadan gece gündüz bu işlerle hala uğraşıyorum. Hala bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Biraz daha ileriye gideyim, biraz daha ileriye gideyim diye aslında bunlarla hiç uğraşmaya ihtiyacım yok. Yani rahat rahat bir şekilde yaşayabilirim. Ama istiyorum ki bu öğrendiklerimi, bu bilgilerimi paylaşayım. Bir arkadaşa bile örnek olabilirsem, yani bir kişiyi bile bu işlere sevk edebilirsem, içinde istek olup da ya olur mu olmaz mı yapabilir miyim diyebilecek bir arkadaşı bile iletebilirsem bu benim için çok önemli. Umarım beğenirsiniz. Lütfen kanalımı paylaşın. Büyüyelim. Hem daha çok kitleye ulaşalım. Ben bilgimle sizleri destekleyeyim. Siz de sevginizle, güzel yorumlarınızla beni desteklerseniz memnun olurum. Teşekkür ederim.